Yine bir Mercedes, yine Celali Tuning. Bu Mercedes de her zamankiler gibi yorgun, kirli, kuş pislikleri üzerinde garajdan direkt bize geldi. Biz bu aracı 2009 model olarak aldık. 2016 modele gönderiyoruz. Tamı tamına 6 yıllık bir gençleşme oluyor arkadaşlar. Kaput, iki çamurluk far, ön tampon, arka stop, arka tampon oluyor. Benim de Mercedes'in en sevdiğim kasalarından birisi olacak. Hep birlikte bakalım makyajlama Mercedes'e yakışıyor mu? Herkese keyifli seyirler. Cumartesi günü sabah 6.30'dan beri çalışıyoruz. Şu anda saatimiz 8 arkadaşlar. Kaput, iki çamurluğumuz, ön arka tamponumuz vesaire son sürat toplanıyor, ayarları yapılıyor. Çünkü bu akşam bu aracı yetiştirmemiz lazım. Yetiştireceğiz, başka bir şansımız yok. Hep birlikte bakalım nasıl oluyor. Arkamdaki araç biraz önce videoda gördüğün araç. Evet, gözlerine inanamıyorsun biliyorum ama biz bu aracı komple yaptık, bitirdik. Birazdan teslim edeceğiz. Kaput, iki çamurluk, farlar, ön tamponumuz değişti. E63 olarak taçlandırdık bu dönüşümü arkadaşlar. Tamı tamına 6 yıllık bir gençleşme oldu. Arka stop, arka tampon, yan marşpiyerler. Aracımıza pastacılar uygulaması yapılacak. İçerisine hayalet gösterge, AMG direksiyon uyguladık. Deri restorasyonlarımız yapıldı. Her şey bu kadar yenilemişken jantlarımız eski olmaz dedik. Yeni kasanın jantlarını uyguladık bu araca. Kendi lastiklerini kullandık. 18 inç jantlarımız da gayet güzel bir şekilde bu araca yakıştı. Sizce nasıl oldu? Sen olsan böyle bir dönüşüm, facelift uygulaması yaptırır mıydın? Yorumlarını bekliyorum. Videomuzu beğenmeyi, bizleri takip etmeyi unutma. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kal.